Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Fin medyasına göre Finlandiya'nın Kajaani şehrinde genç bir adam otomobil ile saatte iki yüz bir kilometre aşırı hız yaptı. Finlandiya'nın Kajaani şehrinde polis parkta arabalara çarpan ve karşı şeritlerde ve kaldırımlarda ilerleyen bir araba sürücüsünü yakaladı. Oulu Polis Departmanı basın açıklamasında pazar gününden önceki gece Kajaani'de genç bir adamın çılgınca aşırı hız yaptığını bildirdi. Adam saatte iki yüz bir kilometre hızla polise, polis aracına doğru ilerledi. Yolda ise hız limiti saatte yüz kilometreydi. Polis sürücüyü tutukladı ve trafik güvenliğini büyük ölçüde tehlikeye attığından şüpheleniyor. Polis ayrıca adamın geçici olarak araba kullanmasını yasakladı. Kajaani'de polis parkta arabalara çarpan ve karşı şeritlerde ve kaldırımlarda ilerleyen bir araba sürücüsü tarafından meşgul edildi, istihdam edildi. Polis alkometreye aşırı alkollü araç kullandığına ilişkin verileri üfleyen bir sürücü buldu. Polis sürücünün trafik güvenliğini tehlikeye atacak şekilde ağırlaştırılmış ve alkollü araç kullandığından şüpheleniyor. Kendisine geçici sürüş yasağı verildi. İkinci haberimiz alkol ile ilgili. on sekiz yaşındaki genç Fin kız bir kez alkolün tadına baktı ve bu ona yetti. Yeşilaycılar alkolsüz bir yaşamın en iyi yönlerini muhabire anlattı. Türkiye'de eskiden Yeşilaycılar vardı. Yani mutlak alkol kullanmayanların bir organizasyonu idi. Şimdi var mı yok mu onu da ben bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Özellikle genç yetişkinlerin alkollü içeceklerden uzak durması Finlandiya'da artıyor. Ancak birçoğunun hala neden hiç içmek istemediğini çevresindekilere anlatmak ve gerekçelendirmek zorunda kalıyorlar. Bu da onları çok sıkıyor, baskı yapıyor. Boğazından aşağı akan sıvının tadı çok kötüydü diyor on sekiz yaşındaki Fin genç kız. on beş yaşındayken bir yudum tattığı alkollü içeceği anımsayarak anlatıyor. Böyle anlatıyor. Alkollü içeceklerin bana göre olduğunu düşünmüyorum diyor. Lisedeyken bazı arkadaşlar bu içecekleri tattı. Genç kız arkadaşlarının yanında hangi içeceğin daha iyi içecek olduğuna dair karşılaştırmaları ve konuşmaları dinledi, dinlemek zorunda kaldı. Bu tartışmalarda benim ne payım vardı ne de fikrim. İçmeme kararı bende yavaş yavaş olgunlaştı diyor genç kız. İlk başta alkolü denemek için çok genç olduğumu hissettim, öyle düşündüm. Sonra içki masasının sohbet atmosferi ve konuları bana itici gelmeye başladı. Okulda arkadaşlarınız size içki içmeniz ya da kafa buldurucu maddeler almanız için baskı yaparsa pes etmemeniz gerektiği vurgulanırdı. Öte yandan sarhoş edici maddeler kaçınılmaz olarak her gencin gelişiminin bir parçası olduğu bize anlatıldı, gündeme getirildi diyor. Bence içmek sadece ileriye doğru giden tek yönlü bir tren gibiydi. Çok düşündüm. O zamanlar gençlerin içki içmediği bir yer dünyada var mıdır acaba diye. Röportaj veren Fin kız genç yaşına rağmen sık sık çevresindekilere neden alkollü içecek yerine kolayı seçtiğini açıklamak zorunda kalıyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. Anlaşılıyor ki bu genç kadına kolanın ne kadar zararlı bir içecek olduğunu kimse anlatmamış. Bunun yerine daha sağlıklı olan içeceklere yönelmesi bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Parantezi burada kapatıyorum. Görünen o ki arka planda bir inanç ilkesi ya da dini bir sebep olmalı. Sadece başlamamış olmak yeterli bir sebep ve açıklama değildir deniyor. Önümüzde lisenin dördüncü yılı var. Liseden sonraki öğrencilik hayatı şimdiden beni düşündürüyor. Alkolün iş tulumu giyenleri, yani işçi sınıfını birleştiren bir unsur olduğunu düşünüyorum diyor. altmış bir yaşındaki esnaf, girişimci adama hayatı boyunca her fırsatta hep alkollü içecek ikram ya da teklif edildi. Diyor ki, spor yaptığım arkadaşlarımla spordan sonra düzenlediğimiz sauna akşamlarında, dans etmeye gittiğimiz restoranlarda bu teklifler hep bana yapıldı. İşimin gereği firmanın kredi kartı, banka kartı müşterilerin yemek ve içeceklerini ödemem için bana tahsil edildiği halde bedava olmasına rağmen içmek ilgimi hiç çekmedi. Hayatı boyunca birkaç şişe gazlı ve alkollü içecekten başka hiç içmediğini söylüyor altmış bir yaşındaki adam. Artık benim gençliğimdeki gibi içmem için çok ısrar eden yok ama Gerektiğinde her zamanki söylediğini sabit ve her zaman gösterdiği dayanağı ve sebebe sığınıyor. Ne mi o? Ben doğuştan sarhoşum. Sarhoş doğdum. Sarhoş olmak için alkol içmeye ihtiyacım yok diyorum. altmış bir yaşındaki Fin adam başkalarının alkol kullanmasına aldırış etmediğini söylüyor ve devam ediyor. Evde alkol içen misafirlere ikram etmek için sert alkollü içecek bulunduruyorum. İçki masasında bulunanların onun bu durumundan, yani içmemesinden rahatsız olduğunu fark ettiğini söylüyor. Burada gene bir parantez açalım. Finler içki içmeyen birisinin içenin sarhoş olmasından yararlanarak ağzını arayarak konuşturacağını düşünür genelde. Parantezi burada kapatıyorum. Fin adam içki içenlerin özgüvenleri birinin ayık olmasını kaldıramayabilir. Ama bu benim hayatımı etkilemiyor. Tercihi yapan onlar, onların tercihi diyor. Özellikle genç yetişkinler arasında alkolden uzak durmanın artmasıyla birlikte içki içme alışkanlıkları da değişiyor. Öte yandan elli beş yaş üstü yaşlı grupta ise tüketim tam tersine artıyor. İstatistiklere göre her on erkekten biri ve kadınların yüzde on dördü hiç alkol kullanmıyor. Anket şirketi tarafından yapılan bir araştırmaya göre ömür boyu alkolden uzak durmanın temelinde diğer faktörlerin yanı sıra sevdiklerinin alkol kullanımıyla ilgili kötü deneyimler, kişinin kendi ebeveynlerinin içki içmemesi ve dini nedenler yer alıyor. Ankete katılanların çoğu alkolün onlara çekici gelmemesi nedeniyle içki içmediklerini, zararlarının faydalarından daha büyük olduğunu anladıklarını söylüyorlar. İçenlere yandan seyirci olarak bakan birisi olarak diyorum ki kafayı bunlar gibi bulmaya ihtiyacım yok. Olsa bile sarhoşken yaptığım aptallıklardan sonra çok pişman olurdum onların yerinde olsaydım diyor bir kadın. kırk iki yaşında olan bir kadın. Muhakeme yeteneğinizi riske atarak kendinizi kötü hissetmek için pahalıya satın aldığınız bu şey aptallığın zirvesidir diyor otuz beş yaşındaki bir erkek. Gençken bir karar verdim. seksen yaşına kadar yaşarsam o zaman içmeye başlayacağım diye. Hala buradayım, hala buradayken şimdi de yaş sınırını doksan bire çıkardım, doksan bire çıkarıyorum. Duyduğuma göre ayıkken de hoş ve konuşkan birisiyim. Ailemde büyük büyük babam bütün mülkünü içkiye yatırdı ve çiftliği icra yoluyla açık artırmada satıldı. Hepsini kaybetti. Ben paramı daha akıllıca kullanmak ve harcamak istiyorum diyor elli iki yaşındaki kadın. İçki içmemenin en iyi tarafı sağlık ve para tasarrufu. İçkili kutlamalardan kendi arabanızla eve dönmeniz ve ertesi günü akşamdan kalma bir halden kurtularak geçirmeniz, o günü dolu dolu yaşamanız diyor. Ankete cevap verenler içki içmemenin dezavantajı olarak da kendi tercihlerinin nedenlerini açıklama baskısı olması olarak belirtiyorlar. İçki içmeyince de sosyal hayat ve çevrelerinin daraldığını da söylüyorlar. Kendimi akşamdan kalmanın olumsuz sağlık etkilerinden, aptallık yapmaktan ve zarar vermekten korudum. Para tasarrufu sağladım. Param boşa içkiye gitmedi ve dostluklar barda yapılan dostluğa değil, gerçek dostluğa dayanıyor diyor otuz beş yaşındaki kadın. İnsanların içki içmeden konuşmaması, konuşamaması ya da konuşmaya cesaret edememesi çok yazık. Acılardan ya da dertlerden kurtulmanın yolu içki içmekten gayrı daha yararlı yolları vardır diyor altmış beş yaşındaki kadın. Borcum yok. Kendi evimde yaşıyorum ve iyi bir arabam var. Banka hesabımda ise hep param var diyor. Sabah kimin yanında uyanacağınızı tam olarak biliyorsunuz ve hafta sonları gerçekten rahat geçirir, rahat geçiriyor ve ne isterseniz yapabiliyorsunuz diyor kırk dört yaşındaki adam. Beni dışarı davet etmiyorlar ve eğer bir erkekle dışarı bara gidersem alkol içmem için ısrar ediliyor. Daha sonra reddettiğimde hamile olup olmadığımı anlamak için karnıma bakıyorlar diyor otuz üç yaşındaki kadın. Bazen erkek arkadaşlarım içtiğinde kendimi masada yabancı gibi hissediyorum. Alkol içenlerin dilini gevşettiğinde de her zaman dertlerini ya da anlattıkları hikayeleri dinlemek istemiyorum diyor kırk yedi yaşındaki adam. Martlı isimli adam bu seçimin sosyal hayatını az biraz şekillendirdiğine inanıyor. Birinin içki içmek için güçlü bir arzusu varsa başka türde bir arkadaşlık aradığının işareti kabul ediyor Martti. Martti süper güzel bir hayat yaşadığını özetliyor. Yeterince yakınım, arkadaşım ve hobilerim var. Her şeyi, her istediğimi hiçbir kısıtlama olmadan yapabiliyorum diyor. Vilma isimli bir kadın örneğin alkolden uzak durmanın faydalarını vurgulayan bir kültürde büyüdüğünü söylüyor. Yakın çevresinde neredeyse hiç alkol içmeyen insanlar var. Vilma'nın hayat arkadaşı da öyle. Onların yanındayken kendi seçiminizin nedenlerini açıklamak zorunda olmamanız çok güzel bir duygu diyor Vilma. Hepiniz de duymuşsunuzdur. Finler gerçekten çok içki içerler, aşırı içerler. Hatta tarihlerinde alkol satışları dahi ülkede yasaklanmıştır. Bu yüzden kaçakçılar yoluyla Fransa'nın en adi bozulmuş şarapları ülkeye sokulmuştur. Hatta şimdi iş hayatında çok zengin olan bir ailenin bu kaçakçılıktan zengin olduğu söylentilerini duyarsınız eğer Finlandiya'da yaşıyorsanız veya Finlandiya ile ilgili kitapları okursanız. Bir sonraki videomda görüşelim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.